Ya Jüpiter yalnızca bir gaz devi değilse, ya aslında güneş sistemimizin görünmez kalkanıysa? Bilim insanları onun devasa çekim gücünün dünyayı sayısız kez yok oluşlardan koruduğunu söylüyor. Ama ya bu sadece bilimsel bir tesadüf değilse? Antik uygarlıkların Jüpiter'i tanrıların kralı ilan etmesi boşuna mıydı? Roma'da göklerin efendisi, Mezopotamya'da fırtına tanrısı. Hepsi aynı gök cismine bakıp bir ilahi güç gördü. Peki ya onlar bizim bilmediğimiz bir şey biliyorlarsa? Ya Jüpiter gerçekten göklerdeki bir muhafızsa? Belki de evrende yalnız olmadığımızı gösteren ilk işaret aslında hep oradaydı. Gökyüzünde devlerin kralı Jüpiter'in içinde saklıydı. Jüpiter, Güneş sisteminin tartışmasız kralı, devlerin efendisi. O kadar büyük ki içine bin üç yüz dünya sığar. Tek başına tüm diğer gezegenleri toplasanız bile onlardan daha ağır. Ama asıl şaşırtıcı olan onun yalnızca büyüklüğü değil, gazlardan oluşan dev bir deniz gibi. Yüzeyi yok, kıtaları yok, dağları yok. Atmosferi katman katman açıldıkça renk renk şeritler, bulut okyanusları, göklerin üzerinde süzülen devasa fırtınalar ortaya çıkar. Bir fırtına düşün, büyüklüğü dünya kadar ve o fırtına yüzlerce yıldır hiç durmadan dönüyor. Jüpiter'in varlığı adeta bir göksel güç gösterisi. O, güneş sisteminde yalnızca bir gezegen değil, bir denge unsuru, bir mihenk taşı ve belki de kozmik düzenin sessiz koruyucusu. Düşün, eğer Güneş bir kralsa, Jüpiter onun en sadık muhafızı, Güneşi çevreleyen gezegenlerin önünde duran görünmez bir kale. Ve şimdi, Jüpiter'in yüzeyinde gizlenen en büyük sırra bakalım. Büyük kırmızı leke, dünyadan bile daha büyük bir fırtına, üç yüz yıldan fazladır hiç durmadan esiyor. Ne bir anlık öfke, ne de geçici bir kasırga. Bu, evrenin en uzun ömürlü fırtınası. Bilim insanları hala onun neden sönmediğini bilmiyor. Enerjisini nereden alıyor? Neden yüzyıllardır varlığını sürdürüyor? Sanki gezegenin kalbi atıyor. Her dönüşünde Jüpiter'in öfkesi göklerde yankılanıyor. Kimi teorilere göre bu fırtına, gezegenin içindeki gizli enerji kaynaklarının yüzeye çıkışı. Kimi araştırmacılara göre ise büyük kırmızı leke yalnızca bir doğa olayı değil, Jüpiter'in kozmik hafızası. Bir iz, bir yara, belki de milyarlarca yıl öncesinden kalma bir hatıra. Ve işte tam da bu yüzden insanoğlu ona bakarken yalnızca bir kasırga görmez. Bazen gökyüzünde açılmış dev bir göz gibi görünür. Sanki Jüpiter evreni seyrediyor, Bizleri izliyor ve asla gözlerini kapatmıyor. Jüpiter'in en gizemli yanlarından biri, onun sessiz bir koruyucu olması. Bilim insanları Jüpiter'in devasa çekim gücünün sayısız göktaşı ve kuyruklu yıldızı üzerine çektiğini söylüyor. Eğer o olmasaydı belki de dünya çoktan yok olmuştu. Düşün, milyarlarca yıldır evrenin derinliklerinden fırlayan göktaşları, buzdan kuyruklu yıldızlar ve gezegenimize çarpabilecek ölümcül kayalar, hepsi Jüpiter'in görünmez ağına takılıyor. Adeta devlerin kralı, güneşi ve çocuklarını, yani bizleri, kendi bedenini siper ederek koruyor. Ama işin ilginç yanı, bu durum tarihte birçok kez kaydedildi. bin dokuz yüz doksan dörtte Shoemaker-Levy dokuz adlı dev bir kuyruklu yıldız Jüpiter'e çarptı. Dünyadan çıplak gözle bile izlenen bu çarpışma kozmik bir felaket olabilirdi. Ama Jüpiter onu yuttu ve biz sadece izledik. Sanki gökyüzünde bir muhafız, bir kalkan vardı. Bilim bunu rastlantıların sonucu olarak açıklıyor. Ama antik kültürler için bu asla tesadüf değildi. Onlar Jüpiter'i tanrıların kralı ilan ederken belki de onun gerçek görevini biliyorlardı. Kimi efsanelerde Jüpiter, yıldırımlar fırlatan bir savaşçıydı. Kimi metinlerde gökleri koruyan ilahi bir güç. Ya bu anlatılar yalnızca mit değilse, peki ya Jüpiter gerçekten güneş sisteminin bekçisi, kozmik bir muhafız ise ya da daha da ötesi, insanlığın var olabilmesi için tasarlanmış bir kalkan? Kim bilir, belki de biz burada dünyada nefes alıyorsak, bunu Jüpiter'in sessiz gölgesine borçluyuz. Jüpiter'in devasa gücü yalnızca bilim insanlarının ilgisini çekmedi. İnsanlık binlerce yıl boyunca gökyüzüne baktı ve orada sıradan bir gezegen değil, ilahi bir varlık gördü. Antik Roma'da Jüpiter tanrıların kralıydı, göklerin efendisi, yıldırımları elinde tutan göksel bir hükümdar. Onun adı iktidarın ve mutlak gücün sembolüydü. Ama Roma'dan çok önce de vardı. Mezopotamya'da Marduk, Yunanlar'da Zeus. Hepsi aynı gök cismine bakıyordu. Farklı adlarla anıyorlardı ama aynı anlamı yüklüyorlardı. Gökyüzünün en büyük gücü. Mitler bize insanların Jüpiter'i asla sıradan bir ışık noktası olarak görmediğini gösteriyor. Onlar için Jüpiter, gökten inen adaletin, kaderin ve kozmik düzenin temsilcisiydi. Hükmeden, koruyan cezalandıran bir güç. Peki bu tesadüf olabilir mi? Neden dünyanın dört bir yanındaki uygarlıklar aynı gök cismine bakıp onu tanrıların tahtına oturttu? Ya gerçekten gökyüzünde sezgileriyle bir şey gördülerse? Bilimin bugün açıkladığı o devasa gücü onlar kendi mitleriyle yorumlamış olabilir mi? Belki de Jüpiter, insanoğlunun göklere bakarken hissettiği en saf korkunun ve en büyük hayranlığın birleşimidir. Bir yandan kaos, bir yandan düzen, bir yandan fırtınaların efendisi, bir yandan yaşamın koruyucusu ve belki de bugün biz ona bir gezegen diyoruz. Ama antik insanın gözünde o, göklerin kalbinde atan canlı bir kudretti. Jüpiter yalnızca devasa bir gezegen değil, aynı zamanda bir imparatorluk. Çünkü çevresinde dönen uydular adeta kendi başına bir krallık kurmuş durumda. Şu ana kadar keşfedilen uydularının sayısı doksandan fazla. Bunların her biri kendi hikayesini taşıyor. Kimi buzlarla kaplı bir dünya, kimi ateş kusan bir cehennem, kimi ise sessiz ve donmuş bir taş gibi karanlıkta süzülüyor. Düşün, güneşin etrafında dönen dünyamızın yalnızca bir uydusu var. Ay. Ama Jüpiter'in etrafında adeta küçük bir güneş sistemi var. Ve bu küçük sistemde öylesine büyük sırlar saklı ki, belki de gelecekte insanlığın kaderini değiştirecek. En bilinen dört uyduya Galilei'nin teleskopuyla gökyüzüne bakarken keşfettiği için Galilei uyduları deniyor. Ve her biri bambaşka bir dünya. Evrendeki en aktif volkanlara sahip. Onun yüzeyinde patlayan lavlar gökyüzüne kilometrelerce yükseliyor. Bir gezegenin değil, sanki yaşayan bir ateş canavarının nefesini izler gibi. Europa buzlarla kaplı ama buzun altında dev bir okyanus olduğu düşünülüyor. Ve belki de o okyanusun karanlık derinliklerinde yaşam gizleniyor. Bakteriler ya da çok daha fazlası, kim bilir. Belki de evrende yalnız olmadığımızı gösterecek ilk işaret, Europa'nın buz tabakasının altından çıkacak. Ganymede, Güneş sistemindeki en büyük uydu. Hatta o kadar büyük ki, çünkü kendi manyetik alanına sahip, adeta küçük bir gezegen gibi, kendi başına bir dünya, belki de gelecekte insan kolonilerinin ilk durağı. Ve Kallisto, sessiz, çorak, kraterlerle dolu. Ama kim bilir, belki de yüzeyinin altında gizlenmiş eski sırlar taşıyor.
Jüpiter'in uyduları yalnızca göksel taşlar değil, her biri evrende başka bir ihtimali fısıldayan kozmik dosyalar. Ve belki de bir gün dünyadan çok uzakta yaşamın ikinci adresi olacak. Europa, Jüpiter'in buzla kaplı uydularından biri. Yüzeyi sert ve sessiz ama altında dev bir okyanus gizliyor olabilir. Bilim insanları bu devasa su kütlesinin dünyadaki okyanusların toplamından daha fazla su içerdiğini söylüyor. Düşün, bu devasa okyanus milyarlarca yıldır buz tabakasının altında saklı. Sular, karanlıkta, sessizce, belki de kendi ekosistemini yaratmış olabilir. Ve eğer orada yaşam varsa, belki de evrende yalnız olmadığımızın ilk işareti bu buzun altında gizleniyor. Bazı teorilere göre Europa yalnızca bir başlangıç, Jüpiter'in diğer uyduları da kendi küçük dünyalarını barındırıyor. Io'nun lavları, Kallisto'nun kraterleri, hepsi kozmik laboratuvarlar gibi ve belki de yaşamın izleri bizden binlerce yıl önce orada başlamıştı. Antik uygarlıklar Jüpiter'e bakarken belki de bu gizemi sezmişti. Onlar onu tanrıların kralı ilan ettiler. Ama belki de Jüpiter'in uydularında saklı sırları hissediyorlardı. Biz bugünkü bilimle onları anlamaya çalışırken onlar zaten sezmişti ve işin en büyüleyici kısmı belki de gelecekte insanlık bu buzlu okyanuslarda yaşamın izini bulacak. Bir bakıma Jüpiter yalnızca bir gaz devi değil, o evrende yaşamın olası adreslerini bize fısıldayan bir rehber. Jüpiter, devlerin kralı, kozmik bekçimiz ama aynı zamanda hala çözülememiş sırların ev sahibi. O sadece bir gaz devi değil, görünmez bir kalkan, dünyayı sayısız felaketten koruyan sessiz bir muhafız ve evrenin derinliklerinde gizlenmiş bir sır. Her fırtınası, her bulut şeridi bize gezegenlerin yalnızca taş ve gazdan ibaret olmadığını fısıldıyor. Onun uyduları buz, ateş ve taş ama her biri evrenin bilinmeyen yanlarına dair ipuçları taşıyor. Belki de Jüpiter yalnızca bizim için değil, tüm güneş sistemi için bir bekçi. Ama kim bilir, belki de kendisi hala bilinmezlikler içinde yaşıyor. Bir sır, bir gizem, bir devin fısıltısı gökyüzünün sonsuz karanlığında yankılanıyor. Ve biz dünyadan bakarken o sadece bir gezegen görüyoruz. Ama belki de Jüpiter evrende hala çözülememiş bir kod. Ve biz o kodu çözebilecek miyiz? Bunu zaman gösterecek.